Değerli kardeşlerim, namazlardan, beş vakit namazlardan bahseden diğer bir ayet-i kerimeler İnsan Suresinin 25 ve 26. ayetleri. Burada Rabbimiz beş vakit namazın birkaçına şöyle değiniyor. وَذْكُرْ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Vezkur, zikret, isme onun adını, Rabbike Rabbinin. Vezkur isme Rabbike, Rabbinin anını zikret. Adını zikret. Rabbinin ismini zikret. Burada Rabbimiz zikirden bahsediyor. Zikir, değerli kardeşlerim biliyorsunuz, hatırlamak demek. Hatırlamak, anmak. Vezkur, zikret, hatırla, an. Hani <clears throat> şeyde de geliyor yine ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum. Evet, burada bu ayeti kerimeye baktığımız zaman zikir değerli kardeşlerim, vezkur isme rabbike, Rabbinin ismini zikret, an demesi şu manaya geliyor. Eğer siz beni hatırlarsanız ben de sizi hatırlarım. Ey kullarım, siz beni hatırlarsanız ben de sizi hatırlarım. Siz beni anarsanız ben de sizi anarım. Siz beni unutmazsanız ben de sizi unutmam. Fezkuruni ezkurkum. Siz beni anın ki ben de sizi anayım. Bizim Rabbimizi anışımız, onu hatırlamamız, onun da bizi hatırlaması manasına geliyormuş. Eğer biz onu unutursak o da bizi unutacakmış. Nerede unutacak? Onun unutması değerli kardeşlerim, yani dünyada benim gözümden kaçar, siz ne yaparsanız yapın ben görmem manasında değil. Ahirette azap hususunda unutacak Allahu Teala. Azaba attı mı Allah korusun, cehenneme attı mı orada unutacak. Orada hatta bir başka ayet-i kerimede geliyor. Ya Rabbi, sen bana dünyadayken göz vermiştin ama ben bu dünyada körüm. Niye? Rabbimiz de ona diyecek ki ayet-i kerimesinde, hani benim ayetlerim sana okunurken sen kör kesilmiştin benim ayetlerime. Sağır kesilmiştin. Duymamıştın, görmemiştin ayetlerimi. Nasıl ki sen orada beni duymadan, görmeden yaşadıysan, beni unutarak yaşadıysa ben de seni şimdi bu azapta unutuyorum diyecek Allah'ımız ona. Dolayısıyla vezkur isme rabbike, Rabbinin ismini zikret, an, yani onu hatırla. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in diğer bir ismi ne? Zikir. Zikir ne demek? Bize bizi hatırlatması, bize Allah'ı hatırlatması, bize dini hatırlatması, bize fıtratımızı hatırlatması zikir. Bak Kur'an bizlere ne yapıyor? Hatırlatıyor. Cenneti hatırlatıyor, cehennemi hatırlatıyor, hayatı, ölümü, Allah'ı, kitabı, peygamberi, her şeyi hatırlatıyor. Zikir. Zikir hatırlamak, hatırlatmak. İşte Kur'an'ın diğer bir ismi de zaten zikir, hatırlatıyor. O halde vezkur isme rabbike, Rabbinin ismini zikret. Yani onu hatırla, onu an.
Ne zaman? Bükraten ve asile. Bükraten sabah ve asile akşam. Sabah akşam. Buraya gelince şimdi sabah akşam yeterli mi? Yani bir sabah hatırlayın beni, bir de akşam hatırlayın. Bunu mu demek istiyor Allah'ımız? Yok. Bunun değerli kardeşlerim manası şu. Sabahtan kasıt burada bir gündüz boyutu var. Akşamdan kasıt da gece boyutu var. Yani sabahtan gündüz akşama kadar hatırlayın. Akşamdan kasıt da gece sabaha kadar hatırlayın. Bu ayet-i kerimenin vurgulamak istediği mesele bu. Yani gündüz ve gece beni unutmayın. Sabah akşamdan kasıt gündüz ve gece boyudur. Sadece sabah bir defa beni hatırla tamam yeter. Veya akşam bir defa hatırla daha tamam yeter, daha hatırlamasan da olur manasında değil. Zikrin kastı Allah Allah demenin yanında, La ilahe illallah demenin yanında daima Allah ile beraber olduğumuzu yaşamaktır. Allah'ı unutmadan. Yani şimdi burada oturduk 100 defa La ilahe illallah dedik. Ama dışarı çıktık, Allah'ı şöyle kenara koyduk, gittik hırsızlık yaptık, gittik adam öldürdük, gittik efendim sana söyleyeyim Allah'ın yasak etmiş olduğu bir işi yaptık. Bu mudur ayet-i kerimenin anlatmak istediği? Değil. Ya sabah akşam beni hatırında tut, benimle beraber yaşa, Allahsız bir hayat yaşama manasındadır. Tamam, la ilahe illallah zikridir, tesbih zikridir, bilmem kaç defa çekersen doğrudur. Ona sözümüz yok. O da içindedir. Ama esas anlatılmak istenen benimle beraber yaşa, beni unutma. Hatırında tut beni sabah akşam, gündüz boyutu ve gece boyutu devamlı benimle beraber ol manasında değerli kardeşlerim. Bu vurgulanmak istenen esas manası budur ve ifade ettiği de sabah akşamdan kasıt namaz hususunda da alimlerimiz tefsirlerinde sabahtan kasıt sabah namazı, akşamdan kasıt da öğle ve ikindi namazıdır. Öyle tefsir etmişler. Bu ayet-i kerimenin sabah ve akşam beni anın ifadesindeki namaz emri sabah sabah namazı, akşam da ikindi, öğle ve ikindi namazı. Akşam olmadan öğle ve ikindi namazı. Bu iki, üç vakte bu ayet-i kerimenin namaz hususunda dalalet ettiğini, işaret ettiğini ve esas tabii ki anlatılmak istenenin de namaz da dahil içindedir. Bensiz hayat yaşama. Evet, burada akşam ve gündüzde de sabah, öğle ve ikindi namazları. Ondan sonra gelen ayet-i kerimede Ve minel leyli fescud lehu ve sebbihhu leylen tavila. Ve minel leyli gece ve minel leyli fescud secde et lehu ona. Geceleri de secde et. Ve sebbihhu ve tesbih et leylen tavila uzun uzun. Demek ki Allahu Teala burada bu sefer geceye de önem vermiş. Ve minel leyli gece fescud lehu ona secde et. Gece bana secde et ve sebbihhu leylen tavila ve uzun uzun da bana tesbih ede, beni an. Tesbih de neydi? Yine Allah'ı hatırlatmak, zikretmek, onunla beraber olmak. O halde burada da Rabbimiz gece boyutuna dikkat çekerek gece neymiş? Fescud lehu ve sebbihhu leylen tavila. Şimdi burada Allah Teala diyor ki gece secde edin ve bana tesbih edin. Bizim gecelerimizi bir gözden geçirelim. Gece biliyorsunuz akşam namazıyla başlar, sabah namazıyla biter. Bizim gecemiz nasıl bitiyor? Dizileri seyretmekle ve çoğusunda uyumakla. Ama burada geceleri diyor ki secde edin ve sebbihu leylen tavile uzun uzun da bana tesbih edin, beni anın. Öyle değil mi? Burada anlatılmak istenen de gece uyumayın manası da var burada. Yani tamam Allahü Teala geceyi dinlenme maişet kılmış. Gündüzün maişetinin gece dinlenmesini kılmış. Amenna, ama birçok ayetlerde geçiyor. Şimdi saysak bitmez. Birçok ayet-i kerimede geceleri Allahü Teala bizim onu zikretmemizi, anmamızı istiyor. Gece illa da uyuyacağız manasında değil yani. Bu bizim hüsnü kuruntumuz. Gece sabaha kadar uyu. 8 saat, 9 saat, belki de 7 saat her neyse. Bir insana biliyorsunuz tıp öyle diyor. 2 saat, 3 saat yeterli, kafi. Uyku öyle bir illettir ki ne kadar çok uyursan o kadar fazla uykun gelir. O öyle bir şey. Ama Allahü Teala geceleri bile secde edin ve anın diyor Allahü Teala. Tesbih edin beni. Burada da geceleri uyumayın yani. Geceler de bana kulluk edin. Sadece gündüz olmaz bu iş. Geceyi de ben istiyorum mesajı var. Bu gece tabii biz şöyle bir hesap edersek, geceleri de Allah'ı zikir ve tesbih meselesine değinirsek, akşam namazıyla sabah namazları arasında diyelim kaç saat var? Akşam namazı 7'de olsun, sabah namazı da işte 8'de bitsin. Hemen hemen 12 saat. 13 saat. 13 saatin yarısını böleceğiz. Kaç yapar? 6. 6,5. 6,5 saatini demek ki değerli kardeşlerim zikir, tesbih, secdeyle geçirmemiz lazım. Gecenin yarısını uyu, uyku. Bunu da akşam namazını bir saat say, yatsı namazı da dahil bir saatte onu say. Sabah namazı bir saatte onu say, 3 saat. 3 saatimiz da yine aynı şekilde gecenin zikirle geçmesi lazım. Yani ibadetle. Ya.
Yapabiliyoruz mu? Yapacağız inşallah bundan sonra. <laughs> Uyuma yok gecede. Ha, dinleneceğiz amenna işi gücü olan ama dedik ya fazla uyku da geceleri kazanan fetheden gündüzleri fetheder. Geceleri eğer hepten uykuya verirsek hayatımızı değerli kardeşim gündüzleri başarılı olamayız hayatta. Eğer gündüzleri de bir şeyler başarmak istiyorsak geceleri de fethetmemiz lazım. Onu diyor Allah'ımız burada bir. İkincisi de buradaki namaz ibaresi de ve minel leyli fescud. Gecelerde secde edinden kasıt esas burada teheccüd namazıdır. Teheccüd namazı, gece namazı. Bir de yine alimlerimizin tefsirlerinde beş vakit namaza işaret ettiği ve minel leyli fescud dediği de akşam namazı ve yatsı namazıdır. Ona da işaret ettiğini söylüyorlar. Bu İnsan suresinin 25 ve 26. ayetlerinde yine beş vakit namazla böyle değinmiş ve gecelerin de ve gündüzlerinde devamlı Allah ile geçirilmesi, Allahsız bir hayat yaşanmamasını Rabbimiz istiyor. İbadetlerden, zikirlerden kasıt Allah'ı unutmamak, her zaman onunla berabermiş gibi yaşamaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani öyle buyurur ya, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmek, onunla devamlı beraber olmak. Allah'ımız bizleri ve bütün insanları hidayetinden ayırmadan daima onunla beraber olanlardan eylesin inşallah. Bu ayetlerde de işte müfessirlerimiz beş vakit namaza böyle yorum yaparak Allahü Teala'nın beş vakit namaza yine değindiğini bizlere bildirmişler. Evet.